Evet arkadaşlar dün itibariyle gece yarısından sonra yine iki arkadaşım gerekeni yapmış. Arda, İsmail, Özdemir, Selahattin, Serttaş Şimdi isimlerini aynı yerde söylüyorum. Bunun sebebi gece yarısından sonra bana göndermişler gerekeni yapmışlar diyeyim. Allah razı olsun. Dün bir yer aradım buldum. Bakalım. Aradım buldum. Biraz orayla ilgili çalışma yapmam gerek. Neyse bu kısa kısa videoların devamı gelecek diyeyim. Onun haricinde söyleyeceğim bir şey. Neyse herkese teşekkür ediyorum. Arda ve Selahattin sizlere de. Görüşeceğiz.